Hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Sıradan gidelim sevgili balık burçları. Oğlakları sık sık atıyorum. Hem Burçlar Aşkına kanalı var. Ee, oraya da atıyorum. Zaten toplulukta paylaşıyorum. O yüzden çekmediklerimizi buradan atalım. Evet, şöyle bir başlayalım. Biraz e, ortamda silinik, yani silik bir görüntüdesiniz. Neden? E, görünmez bir e, durumda olabilirsiniz. Hani çevrenizde aslında böyle çok parlamak istediğiniz dönemler olabilir. Ama bu dönemde böyle hmm, hayat arkadaşınız pek sizi görmüyor olabilir. Gözü sizi görmüyor ama zamanla bakalım neler olacak ilerleyen saat, e, dakikalarda. Fincanınızı bakalım. Evet, biraz daha bakın burada toparlanmışsınız. Biraz daha böyle hafiften görünür olmaya başlamışsınız. Bakın bakışlar, karşı tarafın bakışları daha dikkatli olmaya başlamış ya da başlayacak. Hmm. Sizi görmeye başlıyor e, yavaş yavaş. Belki de enerjiniz yerine gelirse. Şimdi hani e, çok böyle enerjisi düşük bir insan mı dikkat çeker? Gerçekten hayat arkadaşları için de bu böyledir. Yani enerjiniz yerlerdeyse, e, işte konuşmuyorsanız, ilgilenmiyorsanız tabii ki e, görmemesi çok normal ama bakın biraz böyle sizin de modunuz düşük. Ters tepkiler, sinirli bir yüz ifadesi olabilir. Aklınızdan geçenlerle karşı tarafın aklından geçenler uyuşmuyor. Sizinki farklı, onunki farklı. O yüzden böyle bir e, enerjiniz uymuyor olabilir. Evet, hayalleriniz biraz bakın burada. Hmm, hayalleriniz biraz böyle uzakta. Yani çok hayal kuruyorsunuz. Çok güzel planlarınız var ama e, faaliyete mi geçiremiyorsunuz yoksa çevrenize, e, ben yine aylar öncesinden söylemiştim, öyle hatırlıyorum. Başkalarına da aynı mutlulukta haber verdiğiniz için diyelim ki bugün bir işe başladınız ve durmadan herkesi arıyorsunuz. Aa, sen de yap, sen de yap, sen de yap, sen de yap diye. Aslında bir önce e, kazanmayı, ilerlemeyi düşünseniz, mesela bir e, kat etseniz, yol kat etseniz, sonradan haber verseniz çok daha güzel şeyler olacak. Ya da bir işi tam anlamıyla ortaya çıkarıp bir şey başardıktan sonra mı söyleseniz? Hani biraz e, nazar olarak çabuk çekiyorsunuz ya o konuda mesela enerjiniz düşüyor. Bir asık yüz ifadesi. Yani e, Bir yere seyahat etmek istiyorsunuz. Sanki böyle evinizi yüklenmiş bir yere gitmek istiyorsunuz ya da böyle bir şey gerçekleşebilir. Böyle bir hayaliniz var ama <laughs> çok da memnun değiller bu hayalden. Sanki bir yere git, gitmek istiyorsunuz. Hani diyorsunuz ki ben üç beş günlüğüne şuraya gideyim ama hayat arkadaşınız çok da bu böyle kararınızdan e, hoşnut değil. Hatta böyle şey mi oluyor yani, evet gidersen bak biter, gidersen bak şöyle olur, gidersen bak böyle yaparım diyen bir partner mi? <laughs> Çünkü siz yapıştıkça böyle çok memnun değil bakın. E, aranızdaki yani o cinsel gücün çok da güçlü olmadığını düşünüyorum. Çok böyle sanki zoraki bir e, beraberlik. Yani o kökler çok sağlam değil. Bakın üç üç rakamı var. üç vakte kadar ne olacak? üç vakte kadar bir bakalım. Bir ev var burada bakın. üç vakte kadar uzakta bir yerde böyle e, vallahi ben onu eve benzettim. Bir ev planı mı var aklınızda böyle? Ne bileyim bir seyahat, e, karavan geldi aklıma. E, böyle prefabrik bir ev. Ne, başka ne olur ki? Başka ne olabilir? Böyle seyyar bir ev. Çünkü sanki kanatları var. E, <laughs> komik gelebilir size ama e, yani pardon karamelin. Evet. E, bir şeyden dolayı bakın e, hayat arkadaşınızın bir şeyle alakalı size olan, siz balıkların yani hayat arkadaşlarının bir e, yalanını mı desem, geçmişte yapmış olduğu bir bir şey var. Onu bir arkanızı dönmüşsünüz. Yani bu kısmı çok da böyle emin olmadan yorumlamak istemiyorum. Bir gezelim ona göre. Yine bakın bir üç, üç görüyor musunuz? Ee, üç vakte kadar büyük ihtimalle bir, bir şeyler gerçekleşecek. Bu üç gün olur, üç hafta olur. Bir bebek, e, yani bazılarınızın yaş olarak bebeğe sahip olma imkanı geçmiştir. Ama bir bebek, üç vakit deyince hemen içime bebek doğdu. Sonra sustum, söylemedim.
Bu sıralar e, böyle yaptığınız işe odaklanabileceksiniz. Temiz yani. E, konsantrasyonunuz iyi olabilir. E, böyle tartışma ortamlarınız hafiflemiş olabilir. Yani sizden kaynaklanabilir bu. Stresiniz geçmiş olabilir. Böyle etrafı, hani bir şeyden dolayı mutlusunuz ama ne olduğunu çözemedim. Yani bir şey var mutluluk yapan sizde ve bir şeyde başarılı mı oldunuz? En basitinden örnek veriyorum. Evin içindeyiz ya şu anda. Tabii ki bazı balıklar işe gidiyordur ya da başka bir işle uğraşıyordur. İnternet üzerinden iş yapıyorsunuzdur. Belki yeni bir ne bileyim kanal mı açtınız? Örnek verelim internetten. Ya da evden bir iş yapmaya başladınız ya da bir teklif geldi başladınız ya da e, hiç beklemediğiniz bir anda bir işte çok büyük ivme kazandı iş, işiniz başarı kazandı. Belki böyle e, bir iş yerindesiniz, etkisiz elemandınız, çok dikkat çekmiyordunuz ya da son zamanlarda silinmiştiniz. Birden e, yıldızınız parlamaya başladı, etrafa enerji saçtınız. Bu anlarda dikkat edin lütfen. E, çünkü kıskanılma, yani en yakınlarınız bile sizi kıskanabilir. Çünkü hah, sen de sanki bir iş mi yaptın falan denebilir. Şurada bir yüz var. Bakın, görüyor musunuz? Evet, tam karşıda. Eee, bugünlerde rüyanızda eski aşkınızı, eski sevginizi görmüş olabilir misiniz? Bir, iki. Böyle yüz ifadeleri farklı farklı. Benim içime böyle rüyanızda böyle eski sevdiğinizi ya da böyle çocukluk anını bir şey görmüşsünüz ve onunla bütün gün onunla böyle hareket etmişsiniz falan, hatırlamış olabilirsiniz. Ee, ama iş konusu bu, bu videoda bana böyle başarınızın yükseleceği hissi geldi. Yıldızınızın parlayacağı hissi geldi. Böyle enerjiniz yükselecek inşallah. Ee, tartışma ortamlarını hafifleteceksiniz. Kendinizden kaynaklanacak bu. Karşı tarafta da şey var, böyle tartışmama eğilimi var ama bir karışsanız, bir sataşsanız parlıyor üzerinize böyle hayat arkadaşınız ya da çevrenizdeki kişilere böyle en ufak bir laf dokundursanız hemen böyle şey cadılaşıyorlar. Ee, o yüzden böyle siz de se- çok istemiyorsanız bu tür ortamları kelimelerinizi seçin lütfen. Çünkü e, bir şey yıkmak çok kolaydır. E, kurmak, onarmak daha zordur. O yüzden kırılmadan, dökülmeden dikkat etmek gerekir. E, bir şeylerden kurtulmanıza ramak kalmış. Yani size bugüne kadar ayak bağı olan, size zorluk çıkaran bazı şeylerden kurtulmanıza ramak kalmış. O yüzden çok e, bu bugünleri böyle iple çektiğinizi düşünüyorum. Bir yük var. Üzerinizden kalkma ihtimali bile sizi özgürleştirmiş. Belki de bu işte bu başarınızın sebebi bu olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani diyelim ki Şunu dökelim. Diyelim ki bugüne kadar hayatınız boyunca size engel olan bir şeyler vardı. Pardon, onlardan kurtulma ihtimali, kurtulma ihtimalini konuşmak bile e, sizde böyle iş konusunda e, iyi. Hani geçmiş videolarda hep söylüyordum ya, işte hayatınız boyunca siz birilerine bir şeyler yaptınız falan filan. E, işte bu, bu konuda biraz böyle e, ipler çözülmüş, e, bağlar ayrı, hani böyle işler ayrılma durumuna gelmiş. İşte birileri size, e, belki ev hanımısınız, belki hayatınız boyunca kayınvalidenizleydiniz. Hayatınız boyunca işte başka birine mahkumdunuz. İşte ne bileyim, e, ne bileyim iki ev bir aradaydınız, üç ev bir, hani örnekler veriyorum. Bunlar böyle yavaş yavaş ayrılma noktasına geldiği için hepiniz özgürleşme adına böyle rahatlayacaksınız. E, ve herkesin hayat düzeni kendine göre ayrı olacak. Bu da sizde bence ruhunuzda bir özgürleşme yaptı. Yani aslında önce bir afallayacaksınız. Aa, ayrılmak, işte birisinden düşünsenize en yakınlarınızdan kopmak aslında bir yandan sancılı bir süreçtir. O yüzden içinizde bir ateş yanıyor. Şu tabağın alt tarafında olduğu gibi ateş yanıyor ama o kadar büyük bir özgürleşme olacak ki diyeceksiniz ki vay be, bugüne kadar ben ben değilmişim. Sevgili balık burçları, umarım kendi benliğinizi bularak çok daha başarılı, mutlu ve sağlıklı günler e, yaşarsınız. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.